Thodex battı, adam iki milyar dolarla kaçtı haberlerini medyada görüyorsunuz. Haberi nasıl da köpürte köpürte, ballandıra ballandıra anlatıyorlar değil mi? Yüz binlerce kişinin mağduriyeti üzerinden konuşan çok, çözüm önerisi sunan yok.
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Aslında bu haberleri köpürten kişiler, sizin başarınızı kıskanan kişiler, biliyor musunuz? Kripto paralardan para kazanan insanları görüp kendisi de girmek istiyor ama bilgisi ve cesareti olmadığı için giremiyor. Fakat senin kazandıklarını görünce de kıskançlığından tırnaklarını yiyor resmen. Arada yanlış kararlar veriyorsunuz. Arada bazen bazı işler ters gidiyor ve zarar ediyorsunuz ya. Gönlünüzü onlara açıyorsunuz. Kanka diyorsunuz ya ben şöyle şöyle oldu, bin dolar zarardayım diyorsunuz. Sizi e, önce dinliyor, üzülmüş gibi yapıyor ama içinden gizli gizli seviniyor. Kendini akıllı görüyor. Diyor ki ben nasıl akıllı bir adamım, bak bu işlere girmedim, böylelikle zarar da etmedim. Her işte mutlaka çürük elmalar olur. Borsaların arasında da bir tane çürük elma çıktı diye bu sektörü kötülemek, borsaları kötülemek, insanları tedirgin etmek doğru bir şey değil. Thodex'in durumu pek çok kişiyi tedirgin etti ve işlem yaptığı borsayı sorgulamasına neden oldu. Ya acaba bizim borsada böyle yapar mı, kaçar mı, göçer mi diye bir tedirginlik oluştu. Böylece döndük dolaştık, yine bizim stratejimize geldik, iyi mi? Biz dünyanın en büyük ve en güvenilir borsalarıyla işlem yaparız. Öyle yerli borsalarla ya da yeni çıkmış borsalarla, hediyeler dağıtan, mavi boncuk dağıtan borsalarla bizim işimiz olmaz. Biz yerli borsaları sadece Tether'larımızı transfer amaçlı kullanırız. Bankadan Türk lirası göndeririz. Onunla aldığımız Tether'ı yurt dışındaki borsamıza göndeririz. Karlarımızı da aynı şekilde Türkiye'deki borsamıza Tether olarak gönderip T L yapıp hemen bankamıza çekeriz. Ayrıca borsaya gözden çıkarttığımız küçük bir sermaye ile gireriz. Sermayemiz arttıkça, kazançlarımız arttıkça karlarımızı çekeriz ve ana sermayemizi kurtardıktan sonra karlarımızın bir kısmıyla kademeli olarak sermaye artışı yaparız. Her zaman temkinliyiz. Böylece borsada duran para bizim karlarımızdan gönderdiğimiz para olduğu için hepsi gitse de biz gam yemeyiz. Sermayemizi de yönetilebilecek parçalara böleriz. dörde böleriz, ona böleriz, yirmiye, elliye böleriz. Her bir dilimi emrimiz doğru ise, doğru karar verdiğimizi görüyorsak diğer dilimlerimizi devreye sokarız. Başlarda bu iş biraz yavaş olur acemiyken ama tecrübemiz arttıkça bu işlemleri çok daha hızlı yaparız. Biz borsayı bir dükkan gibi görürüz. Bu dükkan çalışacak, bana para verecek gözüyle bakarız. Çektiğimiz karlarımızı da bir koruma stratejimiz vardır. Koruma alanımızı alıp onu da kendi içinde çeşitlendiririz. Borsa için ayrı, borsadan kazandıklarımız için ise ayrı bir stratejimiz vardır. Bizim öyle uçuk hayallerimiz de yoktur. İşte alalım bir şeyi de beşe katlasın, yüze katlasın, bine katlasın, böyle bir derdimiz de yoktur. Aldığımız bir kripto parayı sadece yüzde karla satabilmiş olmak bizi mutlu eder. Tecrübemiz arttıkça bu kar oranımız sekizlere, onlara, on beşlere çıkar. Her durum ve koşulda karlı çıkmak için bir B planımız vardır. Ve biz bunu disiplinle uygularız. Yani teknik bilgi, strateji ve disiplin. İşte bizim başarımızın sırrı budur. Gelelim bu borsaların güven durumuna. İşe isterseniz önce yerli borsalardan başlayayım. Bizim yerli borsalarımızın hepsi bir anonim şirket. Normal kanunlara uygun olarak kuruluyorlar, yönetiliyorlar, hesap veriyorlar vesaire. Yarın öbür gün bir problem olursa onlara karşı dava açabiliyoruz. Aralarında köklü, eski, e, pek çok borsa da var. Yalnız onları eleştireceğim bir konu olsun. Bizim yerli borsalarımız benim arzu ettiğim kadar şeffaf değil. Onları bu konuda eleştiriyorum. Girin Koç'un, Sabancı'nın web sitelerine. Adamların ortaklık yapısı, yönetim kurulu kim, denetim kurulu kim, finansal durumu ne, kârda mı, zararda mı, her şeyi gayet şeffaf bir şekilde paylaşmışlar. Hatta bazılarının isminin yanında mail adresi bile var. Tıklayıp adama mesaj bile gönderebiliyorsun. Ama bizim yerli borsaların hakkımızda yazan sütununa gidin, hiçbir bilgi yok. Küçük bir paragraf koymuşlar. Önce yıkama yağlama, işte Türkiye'de şuncuyuz, dünyada bu kadarıncı sıradayız, e, sermayemiz bu kadar, misyonumuz bu, vizyonumuz bu. E finansal durum, ortaklık yapısı, hisse oranları vesaire herhangi bir e, ele dokunur, gözle görülür, şeffaf bir yapı ya da belge yok. Mesela Thodex hacklenmiş, e, yirmi beş milyon T L zarar etmiş ama bunu bize kullanıcılarına yansıtmamışmışmışmış. Pardon da sen dört yüz bin T L'lik bir anonim şirketsin. Hatta bunun yüz bin lirasını peşin vermişsin, kalana otuz altı ay taksit yapmışsın. Sen bu yirmi beş milyon T L zararı bize nasıl yansıtmamayı becerdin? Çünkü ben e, alım satımlardan elde ettiğim karlarla e, bunu size yansıtmamayı başardım diyorsan bu konuda da yanlışın var. Çünkü iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi yıllarında şirketini hep zararda göstermişsin. Hep matrassız matrassız diye geçmiş. Yani yaşadıklarından e, bizi haberdar etmemişsin, şeffaf davranmamışsın. Yerli borsalarımızın bu tür şeyleri, e, firmayı yakından tanımamızı sağlayacak bilgileri web sitelerine koymaları gerekir, şeffaf olmaları gerekir. Bir de bizim yerli borsaların ara sıra böyle devre dışı kalmaları beni ayar ediyor. Mesela Bitcoin'de çok iyi bir yükseliş ya da çok iyi bir düşüş olduğunda, yüksek meblağlı bir yükseliş düşüş olduğunda bizim yerli borsalara ne hikmetse girilemiyor. Vay efendim işte kullanıcılar birden yüklenmiş de server kaldıramamış da, vay efendim serverın başına bu işler gelmiş de, ya bu server dediğin kaç kuruş? Bakın Binance'da da sizdeki hacimden, sizdeki müşteriden e, onlarca yüzlerce kat müşterisi var. Onun da serverları var. Onlara niye hiçbir şey olmuyor? Neyse şu server, gidin en iyisini alın, paranız mı yok?
Binance gece birde bakımı alıyor. iki saat e, bakımda olacağım diyor. Bunu da bir iki gün önceden söylüyor zaten. Gece bir ile üç arası bakımını yapıyor. iki saat içerisinde işi halledip çıkıyor. Sizin artık bu tür teknik sorunları çoktan aşmış olmanız gerekir. Bizim yerli borsalar bu tür sorunları aşarlarsa ve biraz daha şeffaf olurlarsa, e, özellikle de böyle güven sorunu yaşanan günlerde, bakın her yerde haber var Thodex ile ilgili. Bizim borsalarda bir tane haber yok. Yani biz öyle değiliz, şöyleyiz diye açıklama bile yok. Bunlar hassas şeyler. Lütfen e, bu şeffaflığı, bu dürüstlüğü e, yerli borsaların göstermesi gerekiyor. Böylelikle bizim onlara olan güvenimiz daha da artar. Daha çok müşteri edinirler. Bu onların menfaatinedir zaten. En kısa zamanda bu sorunları gidereceklerine inanıyorum. Ben yerli borsalarımıza güveniyorum. Hadi şimdi de yabancı borsalara bakalım. Bunu yapabilmek için bilgisayara gitmemiz gerekiyor. Yürüyün. Evet arkadaşlar, yerli borsalarımızdan da en kısa zamanda e, güzel birer açıklama bekliyoruz. Onlara duyduğumuz güveni pekiştirecek e, şeffaf e, bir takım açıklamalar bekliyoruz. Bunu söyledikten sonra da biraz yabancı borsalara bakalım. İşlem yapacağımız bir yabancı borsaya güvenimizi e, sağlayabilmek için, ona güven duymak için bir takım kriterlerimiz olabilir. Şu anda e, CoinMarketCap'ı açtım. CoinMarketCap'tan borsaların listesini istediğim zaman bir liste geldi. Bu listede borsaları sıraya sokmuş ve onlara bir skor vermiş. Kendince bu skoru neye göre verdiğini de şöyle bir açıklamayla göstermiş. altı puan ve üzerindeki olan borsalara e, iyi demiş, orta ve kötü durumda olanları da böyle bir puan sistemi yapmış kendince ve bunu hangi kriterlere göre yaptığını burada izah etmiş. Dileyen arkadaşlar bunu Türkçe diline çevirerek okuyabilirler. Listeye bakıyorum. Birinci sırada Binance dokuz nokta sekiz puanla, ikinci sırada Huobi'nin global olan versiyonu sekiz nokta yedi. Acaba bizim yerli borsalardan bu listede olan var mı? B T C Türk'e bir bakalım. Dediğim zaman evet, B T C Türk Pro'yu buldum. kırk ikinci sıradaymış ve puanı beş nokta bir. Acaba Paribu nerelerde? Paribu da hemen altındaymış. Onun da yine beş nokta birmiş. CoinMarketCap'ın kriterlerine göre vermiş olduğu puanda durumlarını görüyorsunuz. Şu anda dünya birincisi de Binance. Yani bizim öğrencilerimizle işlem yaptığımız Binance borsası birinci sırada arkadaşlar. Coinbase de e, puanı gayet yüksek. Yalnız Coinbase'de Türk müşteriler işlem yapamıyorlar diye biliyorum. Sadece para transferi vesaire yapabiliyoruz ama alım satıma izin vermiyor diye biliyorum. O yüzden geriye zaten bir tek Binance kalıyor yabancı borsalardan. Huobi'yi de kullandım. Arayüzü gayet güzel ve güvenilir bir borsa. Hatta Türkiye masası var. Türkiye'de de e, şubeleri var. Güvenebileceğimiz güzel bir borsa. Kraken zaten yıllardır bilinen bir borsa. Yani ilk beş, ilk ona baktığınızda hep böyle güveneceğiniz borsaları göreceksiniz.
Ee, CoinGecko adındaki sitede kendince bir takım puanlar vermiş. Ee, ve bu puanı neye göre verdiğini, metodolojisinin ne olduğunu da yine o da güzelce açıklamış. Öyle sahte takas hacimleri yaparak beni kandıramazsınız kardeşim demiş. Ben bunu teyit ederim ee, vesaire, bunu nasıl teyit ettiğini yazmış ve bir takım açıklamalarda bulunmuş. Bunları da detaylı okumanızı rica edeceğim. Bu güven puanını neye göre veriyormuş CoinGecko, ona bakın. Burada da yine Binance on puan üzerinden verilmiş, Coinbase on puan, Kraken on puan gibi. Burada bizim yerlilerden hemen Kontrol F ile arıyorum. B T C Türk var mı bakalım. Hemen buluyorum. altı puan varmış. Şöyle biraz yukarı çıkayım. Daha önce görmüştüm çünkü Paribu'yu da bir bulalım. Evet, Paribu'nun puanı da yedi puanmış arkadaşlar. Bunu da neye göre bu puanı verdiğini buradan görebilirsiniz. Tabii ki bunları teknik olarak bizim ekstradan e, analiz edecek bir durumumuz yok. Ama mesela Binance biliyorsunuz Avrupa tarafından şimdi bir denetlemeye tabi tutuldu. Yani borsaların böyle denetlenmesi, e, bir takım hesaplar vermesi, şeffaf olması, denetlenebiliyor olması e, bizim menfaatimizedir. Biz yerli borsalarımızdan da hem puanlarını yükseltmelerini hem de daha şeffaf, daha izlenebilir olmalarını bekliyoruz. E, bu güven problemini bir an önce aşmak durumundayız. Olur, arada bir iki çürük elma çıkmış olabilir. Thodex'e bu oldu diye yarın öbür gün e, işte B T C Türkiye'de bu olacak diye böyle düşünmemelisiniz. Böyle karamsar olmamamız gerekir. Sektörümüz gelişiyor. Devlet buna alışıyor. Bu tür sorunlar çıka çıka en sonunda bir yönetmelikle, bir kanunla bunlar bir çeki düzen verilecektir. Sonuçta bu bizim menfaatimiz olacak bir şey. Yani devletin bu konuya eğilmesi, bir takım kanunlar, yönetmelikler getirmesi, borsalardan bir takım e, onlara bir takım yaptırımlar yap, yapabiliyor olması bu bizim menfaatimiz olan bir şeydir. O yüzden korkacak, panikleyecek herhangi bir durum yok. Boşu boşuna haberlerin köpürtülmesine, moralinizin bozulmasına izin vermeyin arkadaşlar. Bu arada e, gözümden de kaçmadı. E, CoinMarketCap'a daha önce girdiğimde borsaların sayısını e, genellikle şey görüyordum. otuz yedi bin adet borsa var, otuz beş bin adet falan gibi görüyordum. E, aynı şey CoinGecko'da da vardı. Ama borsaların sayısı bakın dört yüzlere düşmüş. E, CoinMarketCap'ta da üç yüzlere düşmüş. Yani bir sürü borsa açıldığı gibi bir sürü borsa da batıyor arkadaşlar. Yani listeden çıkıyorlar. O yüzden bizim e, temkinli olmamız, büyük ve güçlü borsalarla, güvenli borsalarla çalışmamız gerekir. Hepinizi seviyorum. Kalın sağlıcakla.